Hocam gündemle ilgili bir diğer sorumuz Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ ve Yeni Çağ Gazetesi Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu'na saldırı düzenlendi. Bir de Ülkü Ocakları eski başkanı Avukat Afşin Hatipoğlu. Yani bu hafta içerisinde gerçekleşen saldırılar, bunlar peş peşe gündeme geldiği için bu konuda da sizin görüşünüzü sormak istiyoruz. Videoyu izleyelim, ardından görüşünüzü dinleyelim. Evet, videoyu verelim arkadaşlar.
Evinin önünde silahlı sopalı saldırıya uğradı, hastanede tedavi altına alındı. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ yaralayan 5 kişi kayıplara karıştı.
Planlı ve silahlı bir saldırı söz konusu oldu. Olayın detaylarını araştırıyoruz.
Özdağ cuma namazına gitmek için evinden çıktığı sırada saldırıya uğradı.
Bu saldırı ben Devlet Bahçeli'nin bir yazısı üzerine tweet atmıştım 14 plot. Gayet nezih, gayet bir eleştiri değil, eleştiri bile değil, sorular sormuştum. Sonra da MHP'nin genel başkan yardımcıları bana hakaretlerde bulundular. Şurada dikişler var, elim kırık. Bunlarla boğuşmamış olsam orada daha büyük saldırıya uğrayacaktım. Şoförüme de silah dayadılar. Biz silahımızı çekmesek, ateş etmesek belki de ölmüştük şimdi. Çok aşırı kan kaybettim.
Resmi rapor alınması için buraya geldik. Beyin MR'ı, röntgen, kolumun durumuna bakıldı ve koluma dikiş atıldı. 3 dikiş atıldı. Yarık var kolumda.
Hı hı. Nasıl değerlendiriyorsunuz Orhan Bey? Yani çok...
Şu anda değerlendirmek istemiyorum ama bu konuda tabii hem köşe yazısı yazacağım hem değerlendirme yapacağım.
Hı hı.
Ama ayaküstü şunu söyleyeyim. Bu Türkiye'de basın hürriyeti olmazsa demokrasi olmaz. Türkiye'de hukuk olmazsa saldırganlar olur. Türkiye'de saldırganlar olunca basını sindirmeye çalışırlar. Türkiye'de özgür basın kuşku yok ki demokrasinin en büyük güvencesi. Biz bu güvenceye layık olmak için mesleğimi 50 yıldır yaptığım gibi mesleğime devam edeceğim.
Evet hocam, bu saldırılar gündeme geldi. Bir de birkaç tane olması hasebiyle Türkiye'de gündeme geldiği için size de sormak istedik. Bu konuda görüşünüz nedir?
Öncelikle bu saldırıda yaralanan 3 kişiye de geçmiş olsun diyorum.
Evet.
Allah daha beterinden muhafaza etsin.
Evet.
Ve bu saldırıyı yapanları da kınıyorum. Aslında Türkiye'nin yeni bir aşamaya geçtiğini gösteriyor bu saldırılar. Şimdiye kadar tehditler yapılıyordu. Soruşturmalar, ifadeler, mahkemeler, hapishaneler. Şimdi de artık daha başka bir aşamaya geçildi. Suikastler, şimdilik dayak atma şeklinde. Belki yarınlarda bıçaklama, belki daha sonrasında da artık kurşunla öldürme ya da trafik kazası süsü vererek ya da zehirlenmiş gibi göstererek ya da bir başka terör örgütünün yaptığı bir iş gibi göstererek suikastlerin yapılacağını anlıyoruz. Yani bu olaylardan Türkiye'nin artık o noktaya geldiğini, daha saldırganlaşmaya başladıklarını anlıyoruz. Yani muhaliflerin susturulamadığını, çoğunluk susmuş olsa bile, halk susmuş olsa bile yine de halkın da içten içe aslında bir tepkisi var. Belki konuşmuyorlar ama bunun sonucunda da biraz daha cesur olanlar konuşmaya başlıyor son bir yıldır özellikle. Yani halk her ne kadar konuşmuyorsa da özel görüşmelerde destek verdiği için ve yapılanları doğru görmediklerini halk söylediği için aslında konuşabilenler çoğaldı. Bunu durdurmanın yolu da bu tür saldırılar olarak görülüyor. Yani artık bazı insanlar mahkemedir, hapistir filan bunları takmıyor. Ve kendi faaliyetlerini yapmaya devam ediyor. Muhalefete devam ediyor. Ne yapsınlar? Şimdi artık bu aşamaya geçtiler. Yani o MHP ilçe başkanı adını hatırlayamıyorum. O bunu savunuyor. Bunu savunuyor. Yani geleceği olmayan Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ ne haber filan gibi buna benzer bir cümlesi var. Yani nasihattan anlamayanın hakkı tekdirdir, ondan da anlamayanın hakkı kötektir manasında bir atasözü. Onu söylüyor. Yani adeta biz yaptık diyor açıkça. Ve ne oldu bilmiyorum. Hakkında bir soruşturma açıldı mı açılmadı mı? İyi olmuş dercesine, ellerine sağlık sana saldıranların dercesine böyle ifadeler var. Yani savcılar ne işe yarıyor? Adam açıkça ben yaptım diyor adeta. Yaptırdım diyor. Biz yaptık diyor.
Ama hakkında hiçbir işlem yapıldığını ben duymadım. Daha evvel Meral Akşener'in evine baskın olmuştu. Onlar da hepsi beraat ettiler. Hiç kimse hakkında bir işlem yapılmadı. Buna benzer kim ne yapsa yanına kalıyor yani. Tabii böyle olunca bunların çoğalmasından korkulur. Çünkü mesela bir defasında da Kemal Kılıçdaroğlu'na bir yumruk sallamışlardı. O da öyle serbest bırakıldı. Yani böyle bir ülke oluyoruz gitgide. Ondan sonra da yargı reformundan şundan bundan bahsediyorlar. Yani bu ne kadar doğru olabilir? Yani siz yargıyı bağımsız hale getiremezsiniz ki, mümkün değil ki. Çünkü siz böyle şeyler yapanlara bir kere bir ceza vermeye niyetiniz yoksa, bunlar yaptığı yanına kalacaksa, bunu yaptıran siz olmasanız bile, böyle yapanlara sessiz kalacaksanız siz yargıyı bağımsız hale getiremezsiniz. Çünkü bağımsız yargı bunlara hesap sorar. Bağımsız emniyet bunlara hesap sorar. Yani siz eğer gerçekten bağımsız bir yargı meydana getirirseniz bunlar bunu yapamaz. Ama yapabiliyorlar çünkü kimse yargı reformuna inanmıyor, kimse bundan bir şey çıkacağına inanmıyor. Bunun sadece Avrupa Birliği'ne girebilmek için göstermelik olduğunu herkes biliyor. Ondan dolayı da kimse bu yargı reformuna da inanmıyor. Türkiye daha kötüye gidiyor. Yani bunun daha ötesi Allah korusun iç savaş. Yani bütün muhalifleri susturmak için bu yollara başvururlarsa sürekli, karşı taraftan da gençler buna benzer şeyler yapmaya başlarsa bunun sonu daha kötüye gider. Yani şimdilik aklı selim hakim, hemen karşılık verilmiyor falan ama devlet eğer az da olsa bir otoritesinin saygınlığını korumak istiyorsa bu yapılan şeylere sessiz kalamaz. Ama benim bildiğim kadarıyla ne AKP'den ses var ne MHP'den. Bunları kınayan bir ses yok. Bu ne demek? Yani bu ülkenin cumhurbaşkanı, herkesin cumhurbaşkanı, hem herkesin cumhurbaşkanıyım diyeceksiniz, hem de bu yapılanlara sessiz kalacaksınız. Kendilerinden birine bir saldırı olsaydı sessiz kalır mıydı? MHP'den birine bir saldırı olsaydı MHP sessiz kalır mıydı? Yani bundan sonra artık muhalifleri dövme sırası mı geldi? Dövmenin zamanı mı geldi?
Yani bunu 3 yaparsınız, 5 yaparsınız, 10 yaparsınız. Ama sonra da nefret edilmeye başlarsınız. Aslında güçlendikçe bazı kimseler gerçek yüzünü ortaya koymaya başlıyor. Güçlendikçe gerçek kinini, buğzunu, kalbindekileri ortaya dökmeye başlıyor. Ben bu olayda da bunu görüyorum.
Güç zehirlenmesi denen bir şey var ya.
Güç zehirlenmesi artık nasılsa biz ne yaparsak kimse bize bir şey yapamaz. Emniyet de elimizde, istihbarat da elimizde, adliye de elimizde, savcı da elimizde, hakim de elimizde. Kim ne yapabilir? Artık yani iş buraya gelmiş durumda. Ve insanlar bunu eninde sonunda görecek. Görüyorlar zaten. Ve gitgide artık yani bu kurulan düzenden nefret edenler çoğalıyor. Kurulan bir bu başkanlık sistemi denilen düzen, onun da ötesinde, başkanlığın da ötesinde gayri resmi olarak tesis edilmiş olan baskı düzeni, yani resmi olarak zaten var, bir de gayri resmi olarak da tehditler yoluyla, kanunsuz talimatlar yoluyla kurulan bir baskı düzeni var. Bundan aslında insanlar rahatsız ve gitgide görenlerin sayısı artıyor. Her olayda aslında bir miktar daha insan görüyor. Her olayda bir 1000 kişi daha, bir 500 bin kişi daha, yerine göre birkaç milyon insan daha görmeye başlıyor. Yani hiç kimsenin gücü sonuna kadar devam etmez. Türkiye'ye yazık etmesinler. Kendilerine de yazık etmiş olurlar. Yani güç zehirlenmesi evvela insanın kendisine zarardır. Ahiretini berbat eder. Aslında dünyasını da berbat eder. İnsan hiç olduğunu bilmelidir. Biz Allah'ın topraktan, çamurdan yarattığı, spermden yarattığı aciz bir kuluz. Karşımızdakiler de öyle. İnsan olarak bir kere kardeşiz. Bunu unutmamak icap eder. Kendimizin de gerçek bir güce sahip olmadığını, sonuçta güçlü olanın Allah olduğunu, Allah'ın da zalimleri sevmediğini ve Allah'ın eninde sonunda zalimlere bela vereceğini unutmamak icap eder. Yani güç kuvvet eline geçince insanlar firavunlaşmamalı, Nemrutlaşmamalı, Karunlaşmamalı.
Allah bu kadar güçlü. Bakın kimseye zulmetmiyor. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanalım. Peygamberimiz devlet başkanı oldu. Kimseye zulmetmedi. Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanalım. Yani güçlenenler zayıflar ezecek mi? Bunu bir müddet yaparsınız. Sonra o zayıflar güçlenmeye başlar. Bu toplumun birbirine girmesi demektir. İşte bu aslında bölücülüğün ta kendisidir. Bunu yapanlar toplumu bölmüş olurlar. Toplumda nefreti çoğaltanlar toplumu bölmüş olurlar. Bu olayın üzerine gidilmelidir. Ama hiç de öyle olacağını zannetmiyorum maalesef. Gelinen nokta budur. Evet. Onlar üzerine gitmese bile, hükümet tarafı bunun üzerine gitmese bile en azından muhalefet tarafı bence bu konuyu çok anlatmalıdır. Sürekli anlatmalıdır. Sürekli gündeme getirmelidir. Nasıl ki işlerine geldiği için 15 Temmuz'u her gün, her gün, her gün, her gün, günde 100 defa anlatıyorlar. 24 kanaldan 24 saat kafamızı beynimizi şişirdiler. Aynı görüntüler, aynı konuşmalar. 4,5 yıldır her gün anlatıyorlar. Kullanıyorlar. Bu gibi olaylar da bence böyle üzerinde durulmalı. Madem onlar öyle yapıyor. Bu gibi saldırılar, mahkemeler sürekli gündemde tutulmalı. Yapılan zulümler, haksızlıklar, mahkemelere talimatlar, polisin yaptıkları, bu gibi saldırılar ve bunlara bu saldırıların faillerinin bulunmaması, bunlara ceza verilmemesi, bunlar üzerinde mutlaka durulmalı. Yoksa bu olaylar daha da büyür. Bunlar üzerinde durulmazsa, konuşulmazsa, tepki gösterilmezse, unutulursa, unutturulursa yeni olaylar bekleyebilirsiniz. Ama çok üzerine gidilirse, herkes bunları kınarsa, o zaman toplum bizden nefret etmeye başlayacak deyip kendilerini frenleyeceklerdir.